İyi akşamlar herkese. Hocamızın karşılaşmayı değerlendirmesiyle başlayacağız. Buyurun Zeki Hocam.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Maç önünde reaksiyon vermemiz gereken bir maç olduğunu söylemiştik. Oyuncularımız maçın başından sonuna kadar oyunun kontrolünde tutarak bu reaksiyonu vermiş oldu. Fenerbahçe ruhunu ve karakterini ortaya koymamız gerektiğini söylemiştik bu maç. Bu maçta da oyuncularımız bunu da gayet iyi başardılar. Bunun dışında oyun disiplinine sahip kalmaları, oyunun içinde olmaları, oyunu istemeleri bizim için çok büyük bir artı bugün. Çünkü bir önceki maçta bunu sağlayamamıştık. Bu reaksiyonu en iyi şekilde bugün verdik.
Oğuzhan Bey.
Boğazhan Memiş, Anadolu Ajansı. Hocam Hollanda'da konuşmuştuk. Takımla ilgili çok kötü bir maç demiştiniz. Gerekeni değerlendireceğiz demiştiniz. Nasıl bir değerlendirme yaptınız? Nasıl sonuçlar ortaya çıktı ve bugünkü farklılığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, biraz önce bahsettiğim gibi yani sonuçta olumlu yönde de döndü bu bize. Bunu da hocamız zaten 2 gün önce verdiği röportajda detaylı bir şekilde anlatmıştı. Onun da dediklerini bugün takım gayet iyi bir şekilde değerlendirdi, yerine getirdi.
Başka soru arkadaşlar? Yoksa teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.